Ons altın. Az önce gümüş için söylediğimiz her şey ons altın için de geçerli kıymetli izleyenler. Bakın artı 2, artı 2,5, belki artı 4'ü görmedi %4 olarak ama %2, %2,5 Cuma günü gördü bu enstrüman. Ve öğleden sonra, Cuma günü öğleden sonra geriye doğru çekilmiş oldu. Burada da efendim neyi takip ediyoruz? 20 ortalamamızı takip ediyoruz. Bakın 5 değil. Az önce gümüşte de bahsettik. 2350 bölgesi. 2350'ye kadar ons altında geri çekilmeleri biz normal karşılıyoruz. Bu bir düşüş değildir. Şu yükselişin bir düzeltme hareketidir. 20 ortalamasına değip pin atıp tekrar yukarı çıkabilir hafta içerisinde. Bu bölgeye kadar gelip ortalamaları bekleyebilir. 20 ortalamayı gördü, 50'yi bekleyecektir. Belki 100 ortalamayı bekleyecektir. Ve buralarda piyasa biraz daha yataya sarabilir ons altında. Şimdi diyeceksiniz hocam dünyada bu kadar sıkıntı varken, işte jeopolitik hareketlilik varken nasıl yataya sarsın? Az önce dedik ya, beklentiler alınır, gerçekler satılır. İşte beklentiyi satın aldı altın. Altın bakın beklentiyi satın aldı. Artık yavaş yavaş biraz daha ortalamaları kendine doğru çekmek için bekleyecektir. Bu hafta biraz yatay pozitif, biraz yatay negatif bir hareket tarzı bekliyoruz efendim. Çok böyle katastrofik bir olay olmadığı sürece. Onu da özellikle söyleyelim. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. 2350'ye kadar geri çekilmeler normal. Bunun üzerinde kaldığı sürece hareketin yönü yine yukarı. Lütfen dikkat edin. Buraya kadar geri çekilse bile hareketin yönü yine yukarı. Ama ne zaman ki bu bölgenin altında kalır, 2153'e kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Bu nedenle özellikle kaldıraçlı piyasalarda işlem yapanlar çok dikkatli olsunlar. Bunu da özellikle söylemiş olalım efendim. Geçelim son grafiğimiz, Altınoğlu grafiğimiz gram altına. Gram altında da yine dediğim gibi kıymetli izleyenler, ons altının hareketi yukarı ve aşağı yönlü, gördüğünüz gibi gramda da bir hareketlik yaşamış olduk. Burada 2435 TL bölgesi bizim 20 ortalamamız. Ons altının aynısı diyebiliriz efendim. Buraya kadar geri çekilmeleri biz normal karşılıyoruz. Burası bir alım fırsatı mı? Tabii ki alınabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama 2345'in altında kalırsa 2218 kuvvetli destek bölgemize kadar, buraya kadar geri çekilmeler yaşanabilir gram altında. Buna dikkat edelim. 2435 bu bölgenin 20 ortalamadaki bu bölgenin üzerinde kalan gram altın yeni bir alım fırsatı verebilir. Küçük alımlar tercih edilmeli her ihtimale karşı efendim. Bu bölgenin altında kalmadığı sürece sorun yok. Yön yine gram altında yukarı. Bunu da üstüne bastıra bastıra efendim ne yapmış olalım? Sizlere bahsetmiş olalım.